Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Artık dışarıda yemeğe son, evde harika bir kıymalı pide tarifi hazırlıyorum. Evet, tarifimi, hamurumu hazırlayarak hemen başlıyorum. 2,5 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya. Evet, tüm malzemeyi karıştıralım. 1 su bardağı ilk aşamada un ekleyelim. 2,5 tatlı kaşığı tuz. Yoğurma işlemine devam edelim. Toplamda 6-6,5 su bardağına yakın unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, yoğurduğum hamuru hazneden çıkartıyorum. Aparatı da üzerinden alarak biraz un serperek hamurumu toparlıyorum. Üzerini kapatarak mayalanmaya bırakıyorum. İç harcımız için bir adet büyük boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyorum. 300 gram kıymanın üzerine ekliyorum. Bir demet maydanozu ince ince doğruyorum. 3 adet domatesin kabuklarını soyuyorum ve minik küpler halinde doğrayalım. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz de.
Evet, domatesi de üzerine ekleyelim. Yarım kilo kırmızı ve yeşil biberi ince ince doğruyorum. Evet, tüm biberleri doğradıktan sonra kıymalı harcın içine alıyorum. Biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın ve karıştırın. Biraz da karabiber ekliyorum. Tüm malzemeyi elimle yoğurarak karıştırıyorum. İç harcımın dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Evet, hamurum mayalandı. Havasını alarak tezgahın üzerine alıyorum. Hamuru ortadan ikiye keserek uzaltıyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezelere kesiyorum. Ve bezeleri yuvarlıyorum. Dinlendirdiğim bezeleri merdane yardımıyla uzun uzun pide şeklinde açıyorum. Evet, tüm bezeleri açarak tezgahın kenarında dinlendiriyorum. Evet, bezelerimin bir kısmını açtım. Tezgaha mısır unu serperek yayıyorum. İç harcı karıştırdıktan sonra şöyle 2 yemek kaşığı dolusu her birine pay ediyorum. Elimle kıymaları yayıyorum. Kenarlarını kapatarak pide şekli veriyorum.
Evet, pidelerimin şekil verdikten sonra fırın tepsisine biraz mısır unu serptikten sonra tepsiye pidelerimi alıyorum. Evet, pidelerimi dikkatli bir şekilde tepsiye alıyorum. Fırınımı da önceden 180 dereceye getirerek ısıtıyorum. Sıcak fırında pidelerimi pişirmeye bırakıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Evet, son iki pidemi de kaşarlı ve sucuklu olarak hazırlıyorum. İç harcım bittiği için. Evet, ilk posta pidelerimi çıkartıyorum. Diğerlerini tekrardan fırına veriyorum. Pideleri tereyağı ile yağladıktan sonra üst üste alıyorum. Evet, böyle yumuşak bir pide istediğim için üzerine tepsi kapatarak sofra bezine sarıyorum. Çıtır istiyorsanız üzerine açık olarak da bırakabilirsiniz. Tercihe bağlı.
Evet, son pidelerimi de fırından çıkarttım ve tereyağla kenarlarını hızlı bir şekilde yağlıyorum. Yanında marul salatasıyla ikrama hazırlıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.